Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar yeni bir videoda birlikteyiz. Bugünkü konu başlığımız odak noktası. Genç bir sporcu için odak noktası nasıl olmalıdır? Ya da başka bir tabirle genç bir sporcu için sağlıklı bir odak noktası nasıl olmalıdır? Bazılarınız bu soruya şu ünlü kulübün sporcusu olmak ya da şu ünlü sporcu gibi olmak diye cevaplar veriyorlar. Bunlar olsa olsa ancak ileride ulaşmak istediğiniz hedefler olabilir. Ama benim vurgulamak istediğim sizi hedeflerinize götürecek yol nasıl olmalıdır? Ve çoğunuz bu soruya çok çalışmak diye cevap verecektir. Evet, çok çalışmak yanlış bir şey değil. Ama benim açıklamak istediğim konuya biraz soyut kalıyor. Bize daha somut, daha net bir açıklama gerekli. Benim bu soruya vereceğim cevap dört hafta, beş hafta önce yapamadığınız bir konuyu biraz daha iyi yapıyor hale gelmenizdir. Yani genç bir sporcunun odak noktası gelişmek olmalıdır. Planlı, sürdürülebilir ve gözlemlenebilir bir gelişim. İnanın bunun dışındaki her şey sizi yanlış sonuçlara ulaştıracaktır. Şimdi bu yaptığımız açıklamayı biraz genişletelim. Ben konuyu biraz daha derinleştirip açıklarken sizler de bir düşünün bakalım nasıl görünüyor. Her ay bir ay öncesine göre yapamadığınız bir konuyu biraz daha iyi yapar hale geldiğinizi düşünün. Yani bir ay öncesine göre biraz daha fazla mesafe kat ettiğinizi ya da kat ettiğiniz mesafe aynıdır ama koşu şiddetini biraz daha yükselttiğinizi ya da şut kalitenizi biraz daha arttırdığınızı. on tane şuttan iki tane isabet oranı tuttururken on şutta üç isabet oranı tutturduğunuzu. Yani her ay bir önceki aya göre yapmak istediğiniz şeyi biraz daha iyi yaptığınızı düşünün. Bunları planlı, sürdürülebilir ve gözlemlenebilir yapın. Nedir bu üç konu? Yani bu yaptığınız spor branşına ve oynadığınız pozisyona göre değişecektir. Sizin için olmazsa olmazlar, size artı kazandıracaklar. Bir kenara koyun. Onları bir e, sıralayın. Hangisi sizin için öncelikli? Bunları bir planlayın. Ve bunu sürdürülebilir yapın. Yani bunu bir motivasyonla üç ay, beş ay değil. Bunu yıllarca yapacağız. Ve gözlemlenebilir yapın. Ya bu yaptıklarınızı bir kayıt altına alın. Mesafe mi koştunuz? Yazın. Sonra bunların hepsine dönüp bir bakacağız. Ya da bunları kayıt altına alın, bir videoya çekin. Neredeymişiz? Nereye gelmişiz? Bunları bir görün. Bunları görmek zaten size tekrar bir motivasyon sağlayacak ve konunun sürdürülebilir olmasını da sağlayacak. Ama nereden gelip nereye gittiğini görmek gerçekten çok sağlıklı bir, yani artık evet ya bu iş böyle oluyormuş, ben doğru yoldayım dedirecek, dedirtecek size.
Şimdi bununla ilgili kısa bir video koyacağım. Beraber çalıştığım genç bir sporcunun üç aylık bir gelişimini oraya koyacağım. Evet, onu da başarabilirsek bakalım başaracak mıyız? Evet, araya video koymayı da başardığımıza göre kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bu gelişimleri sürekli, yani yıllarca devam ettirdiğinizi düşünün. Ne kadar iyi olabileceğinizi hayal bile edemezsiniz. Hayal bile edemezsiniz diyorum. Bugün açık bir alanda ileriye doğru baktığınızda bir ufuk çizgisi görürsünüz. O ufuk çizgisine ulaştığınızda aynı mesafede ikinci bir ufuk çizgisi görürsünüz. İkiye ulaştığınızda üçü görürsünüz. İşte bugün ulaştı, bugün bulunduğunuz noktada üçüncü ve dördüncü ufuk çizgisinde neler görebileceğinizi hayal edemeyeceğiniz için ne kadar iyi olabileceğinizi hayal edemezsiniz dememin sebebi odur. Bunu yapabilmek için de geliştirmek istediğiniz özelliği belirleyip defalarca çalışmanız gerekiyor. Bu odak noktasına sahip olmak sizi daha iyi bir sporcu yapacak. Bu kesin. Peki sadece bu kadar mı? Bunun dışında size neler katacak? Bir bakalım. Sizi seyredenler arasında beğenenler artacak. Çünkü sürekli bir gelişim ve değişim içinde olacağınız için sizi beğenenler artacak. Bunu nereden mi anlayacaksınız? Sizi seyrederken yaşadıkları mutluluğu sizin yüzünüze söylemek isteyecekler. Çünkü sizi seyrederken yaşadıkları mutluluğu size söylemek de onları mutlu edecek. Asıl önemlisi kendinize güveniniz artacak ve bir süre sonra hiç kimseye ihtiyacınız olmadığını anlayacaksınız. Bunların sonucunda çareyi dışarıdan gelecek bir yardımda değil, kendi içinizde olduğunu fark edeceksiniz. Bunu anlayıp hissettiğiniz gün çok farklı bir birey olacaksınız. Kendine güveni fazla olan, başaracağından emin olan genç bir sporcu. İç tereddütlerinden kurtulmuş genç bir sporcu. Nasıl görünüyor? Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.